Kırşehir'in Kaman ilçesinin Hamit kasabasından Rıza Bey. bin sekiz yüz yetmiş yedide Kırşehir'in Kaman ilçesine bağlı Hamit kasabasında doğan Mehmet Rıza Bey ticaretle uğraşarak büyüdü ve ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla birlikte siyasete ilgi göstermeye başladı. Kırşehir'den son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne seçilen Rıza Bey, Misak-ı Milli kararlarının çıkarılmasına destek verdi ve milli mücadeleye aktif olarak katıldı. Ankara'ya giderek karşıt valileri etkisiz hale getirdi ve Mustafa Kemal Paşa ile Heyeti Temsiliye arasındaki bağlarını sürdürdü. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kırşehir'den milletvekili seçilen Rıza Bey, Milli Savunma ve Posta ve Telgraf Teşkilatı komisyonlarında görev yaptı. Sadece bir dönem milletvekilliği yaptıktan sonra memleketine dönerek çiftçilik ve hayvancılıkla uğraştı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında özellikle Şeyh Said ayaklanması ve bölgesel iç ayaklanmalar sırasında bölgesindeki güç ve imkanlarına rağmen müdahale etmediği iddiaları öne çıktı. Bazı kaynaklar isyancılarla temasta olduğunu yazsa da somut bir kanıt bulunmamaktadır. İstiklal Mahkemesi'nde yargılanan Rıza Bey on iki Ocak bin dokuz yüz yirmi altıda idam edildi. Mezarıyla ilgili kesin bilgi bulunmamaktadır. Bu trajik son bölgedeki siyasi belirsizliklerin ve dönemin sert tedbirlerinin bir yansıması olarak tarihe geçti. Kırşehir, Kaman, Hamit kasabası. Rıza Bey bölgesinde unutulmaz bir sima olarak hafızalarda kaldı.